Soru 1. Tek yüklemi bulunan ve bu yükleme bağlı en az bir yan cümleci olan cümlelere birleşik cümle denir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerden hangisi birleşik cümle değildir? A'ya bakıyoruz. Duydum ki beni programdan çıkaracaklarmış. Çıkaracaklarmış yüklem. Bir de burada duydum ki var. İki tane oldu bu. Birleşik cümledir, elendi. Selin kimse yanıma gelmesin dedi. Kimse yanıma gelmesin bir yüklem dedi. İki yüklem. Evet, bu birleşik cümledir. Bir tek yüklemi bulunan ve bu yükleme bağlı en az bir yan cümleci olan cümlelere birleşik cümle diyoruz. Bakın burada yine bir yan cümlecik var. Burada da var. İki tane, bunlar birleşik oldu. Yarın hava iyi olursa biz de geliriz. Geliriz yüklem. İyi olursa, bakın burada da bir yan cümlecik var. Bu da yine birleşik oluyor. Ama Denizli seçeneğine baktığımızda bu yaz çadır tatili yapacağız. Hiçbir bir yüklemimiz var. Başka yan cümlecik yok. O halde doğru cevabımız budur. Bu birleşik cümle değil, basit cümledir sevgili arkadaşlar. Soru 2. Aşağıdaki altı çizili sözcüklerden hangisi cümleden çıkarılırsa cümle yapı bakımından değişmez? Hemen bakalım. Döndüğünden evde kimsenin haberi yoktu. Döndüğünden dık dik var. Fiilimsi eki var. O halde bu birleşik bir cümledir. Hemen bunu eledik. Çıkarsa bu eğer basit olmuş olacak. Bunu cümleden çıkardığımızda basit. Ama cümlede olduğunda birleşik. Yani anlam yapı bakımından değişiyor. Elindeki paraları ihtiyaç sahiplerine dağıtmıştı. Elindeki bu sıfattır. Sıfatı cümleden çıkarsan da cümlede olsa da hiç fark etmez. Yani cümle yapısı olarak, yapı olarak değişmez. Bu yine basittir. Basit cümle olmuş olur. Cümlede olsa da cümleden çıkarılsa da bu kelime basit, bu cümle basit cümle olmuş olur. O yüzden yapı bakımından değişmez. Çünkü bu sıfattır. Yaşadığı kazadan sonra bir daha buralara uğramadı. Yaşadığı kaza dık dik. Bu da yine sıfat fiil ekidir, fiilimsidir. Yani cümlecik olmuş olur. Yani birleşik cümle oluşturur. Bu da o halde cümleden çıkardığımızda basit olur. Cümlede olursa birleşik olur. Yapı değişiyor. O zaman duracak bu da. Denizli'ye bakalım. Beklediği paket bir türlü eline ulaşmıyordu. Dık dik yine bu da sıfat fiil ekidir. Yine cümleden çıkardığımızda yapı olarak cümle basitleşir. Yapı olarak değişiyor yani. A, C, D seçeneklerindeki altı çizili kelimeleri cümlelerden çıkardığımızda cümleler yapı bakımından değişiyor. Ama B seçeneğindeki altı çizili kelimeyi cümleden çıkardığımızda cümle yapı bakımından değişmiyor. Dolayısıyla doğru cevap Bursa.
Profesyonel sporcular nokta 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 cümle tamamlanmamış, böyle kalmış. Cümlesi aşağıdakilerden hangisiyle devam ettirilirse yüklemin türüne göre diğerlerinden farklı olur. Yüklemin türü diyorsa sevgili öğrenciler isim veya fiil cümlesi olarak arayacağız arkadaşlar. Sağlıklı beslenir, beslenmek fiildir, fiil cümlesi olmuş olur. Düzenli yaşar, yaşamak fiildir, yine fiil cümlesi olur. Kararlıdır, kararlımak, kararlamak olmuyor bakın. Bu isim cümlesi olmuş oluyor. İsim cümlesi sevgili öğrenciler. O zaman yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır. A, B seçeneklerindekiler fiil cümlesidir. C seçeneği de yine örnek olur. Olmak fiildir. Bu yine bunlar fiildir. Yani fiil cümlesi olmuş olur. A, B, D seçenekleri fiil cümlesi olmuş olur. Ama C seçeneği isim olduğu için isim cümlesi olur. Bu da diğerlerinden farklıdır. Soru 4. Cümleler anlamlarına göre olumlu ve olumsuz, yüklemlerin türüne göre ise isim ve fiil cümlesi olmak üzere ikiye ayrılır. Hangisi olumsuz bir isim cümlesidir? Önce isim cümlesi olacak. Sonrasında olumsuzuna bakacağız. İsim cümlesinin olumsuzu değil ile yapılıyor sevgili arkadaşlar. Elbette tek amacım okulumu başarıyla bitirmek değildi. Bitirmek. Bakın burada mekmak almış. Mekmak isim fiil ekidir. Ma, ışmak isim fiil yani fiilimsidir. Fiilimsiler artık isim olarak kabul edilir sevgili arkadaşlar. İsim olarak kabul edildiği için isimleşmiştir. Bu isim olmuştur. Yani bu isim cümlesidir. Tamam. Bunda sıkıntı yok. İsim cümlesi ve değildi demiş. Yani olumsuzu yapılmış bu. Hem olumsuz hem de isim cümlesi A seçeneğinde verilmiş sevgili arkadaşlar. Bitmek ya da bitirmek olarak düşünmeyin. Mekmak'ı buraya koyduysa, yani isim fiil ekini aldıysa ya da fiilimsilerin herhangi bir hiç fark etmez. Sıfat fiil de olabilir, isim fiil de, zarf fiil de olabilir. Hiç fark etmez. Fiilimsileri alan kelime artık fiilimsi ekini alan kelime artık isimleşmiştir. Bu bir isimdir ve bunun olumsuzu da değil ile yapılır. Hem olumsuz hem de isim A seçeneğinde zaten verilmiş sevgili arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı Adana. Soru 5. Bu cümle sırasıyla yüklemin yerine, türüne ve yapısına göre nasıl bir cümledir? Yüklemin yeri dediğine göre ne arayacağız? Kurallı veya devrik. Yüklemin türü diyorsa isim cümlesi veya fiil cümlesi. Yapısına göre diyorsa Birleşik, basit, bağlı, sıralı bu şekilde arayacağız. Bakalım 5. nesil mobil telekomünikasyon hizmeti ya da daha bilindik adıyla 5G teknolojisi 10 kat daha fazla veri iletim hızı sağlamasıyla öne çıkıyor diyor. Bakalım hemen sırasıyla yüklemin yerine göre yüklem nerede öne çıkıyor? Yüklem sonda. Yüklem sondaysa kurallı olacak. İlk başta kurallı olacak. Ceyhan seçeneğini eledik. Birinciler kurallı olacaktı ama Ceyhan devrik dediği için elendi. Türüne göre yüklemin türü isim veya fiil cümlesi olarak bakacaktık yüklemin türü dediğine göre. Öne çıkıyor, çıkmak fiildir. O halde bu yüklemin türüne göre fiil cümlesi olacak. İkinci yerde fiil olacak. Burası fiil, tamamdır. Burası isim, bozuldu. Bu olmaz. Bu da olmadı. İsim diyor çünkü. Bu da elendi. Dolayısıyla doğru cevabımız A kaldı. Yapısına göre demiştik ki basit, birleşik, sıralı. Buna bakacaktık. Birleşik nasıl oluyordu? Fiilimsi eki alıyorsa birleşik idi. Bu da hemen ilk başta şurada var. Başkalarına bakmaya gerek yok. Bilindik, dık, dik sıfat fiil ekini almış. Yani yapısına göre de birleşiktir. Bunu da burada bulmuş olduk. 5 Adana. Soru 6. Aşağıdaki cümlelerin hangisi öge dizilişine göre diğerlerinden farklıdır? Aslında öge dizilişine göre derken yüklemin yerine göre diyor arkadaşlar. Yüklemin yerine göre. Bakalım bu ayki kar payını ortaklar arasında paylaşmıştık. Yüklem sondadır. Yüklemin yerine göre diyorsa kurallı veya devrik arıyoruz arkadaşlar. Bu kurallıdır. Vakti geldiğinde bırakmayı bilmeli insan. Vakti geldiğinde insan bırakmayı bilmeli. Bilmeli yüklemdir. Ama sonda değildir. Sonda değilse bu devriktir. Yüklem sonda değilse devriktir. Her şeyin üst üste geldiği o günler çok zordu. Her şeyin üst üste geldiği o günler çok zordu. Zordu yüklem. Zor olan nedir? Her şeyin üst üste geldiği o günler şu kısımda öznedir. Bizim özneyle işimiz yok. Yükleme bakalım. Yüklem sonda mı? Sonda duracağım. Sondaysa demek ki bu kurallıdır. Bu mükemmel doğa harikası güzel günlerin adeta resmidir. Güzel günlerin resmi tamamı bakın. Günlerin resmi tamamıdır. Yani bu grup şöylece yüklem olarak alınır ve yüklem sonda olduğu için bu da kurallıdır. Peki devrik olan hangisi? B seçeneğindeki vakti geldiğinde bırakmayı bilmeli insan cümlesi devriktir. Doğru cevabımız Bursa.
Aşağıdaki cümlelerin hangisi biçimce olumsuz, anlamca olumludur? Hemen bakıyoruz. Bilseydim hiç bu aletleri yanıma alır mıydım? Burada anlamca olumsuz bir durum söz konusu değil. Ne elimdeki işi ne de bana söyleneni yapabildim. Burada hiçbirini yapamadım diyor, anlamca olumsuz fakat biçim olarak olumludur. Yani hiçbir mema, değil, sız, siz böyle ekleri almamış. Gelmez miyim? Gerçekleri görsem yanına. Burada mezmaz eki almış. Bu biçimce olumsuzdur. Tamamdır. Mezmazı almış. Peki anlamca olumlu mu? Evet, anlamca olumlu. Yani bu gerçekleri bilseydim yanına gelirdim diyor. Anlamca olumludur. Fakat biçim olarak olumsuzdur. Doğru cevabımız Ceyhan oluyor arkadaşlar. Soru 8. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yüklemin türüne göre diğerlerinden farklıdır? Yüklemin türü dediğine göre isim veya fiil cümlesi olarak arayacağız sevgili arkadaşlar. Sağlamlığıyla meşhur olan granit taşı önemli bir yapı malzemesidir. Önemli bir yapı malzemesidir. Yüklemimiz burası, bu cümle, bu kelime grubu yüklemdir. Ve bakın arkadaşlar isimdir, yapı malzemesidir. Fiil yok burada. Fiil olmadığı için bu isim cümlesidir arkadaşlar. İsim cümlesi. Peki diğerlerine bakalım hemen. Tüm olanı biteni umarsızca görmezden geldi, görmezden geldi yüklemdir ve bu fiil cümlesidir. Görmezden gelmek fiildir. Fiil cümlesi. Aradığım sorunun cevabını yine bir kitabın satırları arasında bulacağım, bulacağım yüklemdir ve bu bulmak fiildir. O yüzden bu da fiil cümlesidir deriz arkadaşlar. Zamanının önemli bir bölümünü sokak hayvanlarına adamıştı. Adamak yüklemdir ve arkadaşlar baktığımız zaman fiildir adamak. O halde bu da fiil cümlesidir. Sadece A seçeneğinde isim cümlesi vardır. Diğerleri fiil cümlesidir. Bu farklı olduğu için doğru cevabımız Adana. Yüklemi olmayan cümlelere eksiltili cümle denir sevgili arkadaşlar. Yüklem olmasa da cümlenin anlam bağlantısına göre yüklemin ne olduğu anlaşılır diyor açıklamamız. Sorumuza gelelim. Bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi eksiltili cümle değildir? Yani eksiltili cümlede yüklem yoktu. Hangisinde yüklem vardır? Onu arayalım bakalım. Az veren candan, çok veren maldan yüklem yok bakın. Yüklem yoksa eksiltili cümledir. Uzaklarda huzur veren bir mavilik. Yüklem nerede? Yüklem yok. Bu da eksiltilidir. Yıllarca emek verip de karşılığını alamamak. Yüklem nerede? Alamamak ne?
Yüklem yok. Bakın burada bir şeyler olması gerekiyor. Yüklem. Burada bir şeyler olması gerekiyor. Yüklem. Burada bir şeyler olması gerekiyor. Mesela işte şurası olur. Olabilir. Az veren maldan çok veren, az veren candan çok veren maldan olur. Uzaklarda huzur veren bir mavilik var. Yani bunun gibi böyle yüklem olması gerekiyor. C'de de yüklem yok. Denizli'ye baktığımızda unutarak duyumsadım bir gülün yittiğini. Bir gülün yittiğini unutarak duyumsadım. Duyumsadım yüklemdir. Yüklem varsa bu eksiltili cümle değildir arkadaşlar. Zaten benden de eksiltili cümle olmayan istiyor. Doğru cevabımız Denizli. Soru 10. Aşağıdaki cümlelerin hangisi birleşik cümle değildir? Birleşik cümle nasıl oluyordu? Fiilimsi varsa birleşik cümleydi. Birden fazla yüklemle beraber yan cümlecik varsa, yüklemin yanında yan cümlecik varsa birleşik cümleydi. Bakalım A seçeneğine, akşam izlediği tiyatro oyunundan oldukça etkilenmişti. Dık dik var. Sıfat fiil eki, dıkça dikçe var. Zarf fiil eki. Yani bu birleşik cümledir. Fiilimsi vardır. Fiilimsi varsa yan cümlecik vardır. Bu birleşik cümledir. B'ye bakalım. Bu tatilde, ara tatilde izlemek için popüler filmlerin listesini çıkardı. İzlemek, mak, mek isim fiil eki almıştır. Fiilimsidir. Bu da birleşik cümledir. Ülkemizde polisiye romanlara duyulan an en var. İlgi gittikçe artıyor. Dıkça dikçe var. Zarf fiil. Burada sıfat fiil var. An en. Bu yine birleşik cümledir. İçerisinde fiilimsi vardır. Fakat Denizli seçeneğine baktığımızda bu oyuncağı bana küçükken annem almıştı. Hiçbir fiilimsi yoktur. Dolayısıyla bu birleşik cümle değildir arkadaşlar. 10 Denizli.